Sen açınca şaşırdın mı?
Ee, şey, denk geldi öyle.
Ay ben de tam kapıyı açmaya gelmiştim. Alayım paltonuzu.
Teşekkürler.
Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle Nazlı ve Murat'ın sahneleri artsın diyorsanız beğen butonuna basalım. Bunu isteyen kaç kişiyiz görelim. Oya tutuklandı. Artık Rüstem'in ne yapacağını merak ediyoruz. Büyük bir ihtimalle Kerem babasını bulacak ve Oya'yı kurtaracak. Asude'nin de Meleği koruması ve bu kadar sevmesi de artık sinir bozucu. Furkan ise Nazlı'dan etkilenmeye başladı. Peki sizce Furkan ile Murat'ın arası bu etkilenmeden, bu aşktan ötürü bozulur mu? Bu konudaki fikirlerinizi yorumlarda bekliyor olacağım arkadaşlar.